Sektörden geliyor. Yanında mecliste medyanın en önemli temsilcilerinden de biri olarak görüyoruz. Ne zaman başımız sıkışsa da ona gidiyoruz. Aynı zamanda Türkiye Büyük Millet Meclisi Dijital Mecralar Komisyon Başkanı olarak da özellikle dijital medya, bizim de ilgilendiğimiz internet medyası anlamında da çok önemli çalışmaları var. Türk İnternet Medya Birliği'nin yönetim kurulunu ziyaret için çok teşekkür ederiz. Sayın Başkanım, biz Türk İnternet Medya Birliği 7 Mart 2023 tarihinde Sayın Cumhurbaşkanımızın onayıyla kurulan Türkiye'nin 53. birliği. Uluslararası bir birlik kapsamında kurulduk. O yüzden hem Türkiye'den hem de şu anda 25'e yakın ülkeden temsilcimiz var. Türkiye'de 81 ilde temsilci olan belki de tek sivil toplum örgütüyüz. Biz kurarken 81 il ve 100 kurucuyla kurduk. Bugüne kadar 100 kurucuyla kurulan bir birlik de yok yani işin gerçeği. Şu anda sayımız 1000'e yakın, 1000'e ulaşan internet haber sitesi oluşuyor. Ama internet haber sitesi dediğimiz zaman sadece internet haber sitesi değiliz. İçinde yaklaşık 250'ye yakın yerel gazete var ama internet haber sitesi var. Yani artık bütün gazetelerinde internet haber sitesi olmak zorunlu zaten biliyorsunuz. 300'e yakın YouTube kanalımız var. 200'e yakın web radyo var. Ve tabii sosyal medya etkisiyle çok önemli bir etkiye ulaşan bir birlik oluşturduk. Bizim amacımız öncelikle Türkiye'nin haklarını, hukukunu hem Türkiye'de hem de dünyanın her yerinde savunabilmek. Bu anlamda da çünkü cılız seslerin duyulmasına imkan yok. Güçlü ses çıkarma adına birlikte olmak zorundayız. Çağımız birliktelik çağı. Biz de buna inanan değerli dostlarımızla beraber yola çıktık. 100 tane kurucumuz var ama 21 kişilik de bir yönetim kurulumuz var. Türkiye'nin hemen hemen her bölgesinden yönetim kurulu üyesi almaya özen gösterdik. Bizim yönetim kurulu 21 kişi ama danışma kurulumuzla, etik kurulumuzla, yüksek istişare kurulumuzla beraber merkezde çalışan 200'e yakın insan da bizle beraber yol alıyor. Akademik kurulumuzla beraber. Bu yönetim kurulu bu toplantımızı yapalım hem de Türkiye çapında sivil toplum medya buluşmalarını yapalım diye bugün buradayız. Türkiye'de çapında yürüttüğümüz Sivil Toplum Genel Müdürlüğü'nün destekleriyle sivil toplum örgütlerinin yapmış olduğu faaliyetlerin medyada yer alması adına bir proje yürüttük bu sene. Son şeyimizde, toplantımızda bugün yapacağız. O vesileyle de yönetim kurulumuzu Ankara'da topladık. Dün birkaç bakanlığımızla görüşmelerimiz vardı. İnternet medyasına sizin de büyük desteğinizle geçen yıl internet yasası çıktı. İlk defa gazeteciler, internet gazetecileri gazeteci tanımına ulaştı. Pandemide sokağa bile çıkamadı buradaki arkadaşlarımızın pek çoğu. Ama geçen yıldan beri, Tanju abi 25 yıldan beri belki internet gazetesi Türkiye'nin ilk 10'una 20'sine giren Haber Haber 61'in sahibi.
Ama hala beklemedeyiz.
Ondan da bahsedeceğim.
Ama gazeteci olarak gözükmüyor.
Gözükmüyordu. İlk defa, Evet, ilk defa basın kartını bu sene aldı.
Çünkü kanun müsaade.
Doğru mu? Bu sene aldı. Gene basın ilan kurumu dedik, eğer iki kişi çalıştırırsa belediyelerde de kurumlardan reklam alabilirsin.
Ama üçüncüsünde de dedi ki eğer resmi ilan almak istiyorsan ve sadece internet sitesiysen 2 yıl bekleyeceksin.
Evet.
Bu büyük bir sıkıntı sektörde. Çünkü 2 yıl beklemek yani gerisinde 15-20 yıl olan bir şey için büyük bir problem yaratıyor. Niye problem? Bir basın genel müdürümüzle görüştük. Gazetelere dedi ki gazetelerin internet sitelerini hemen veriyorum. Şimdi ona başladı eyvallah. Bizim içimizde bunu tutturan işte Baba Haber gibi, Edirne gibi arkadaşlarımız var. Onlarda sıkıntı yok ama birçok gazetenin en zayıf halkası zaten internet haber sitesiydi. Onlar gazeteciydi. Onlar yazılıya inanmışlardı. Yeni yeni bu sektöre girdiler. Şimdi Trabzon'da Haber 61'in oradaki en iyi internet sitesiydi ama giderek zayıflıyor. Çünkü gazeteler oradaki şeyleri almaya 700-800 bin lira almaya başlayınca onlar tutuklamaya başlıyor. 2 sene sonra belki de kalmayacak.
Kalmış.
Biz geçen bir iki ay önce genel müdürümüzle ziyaret ettik. Şu soruyu sorduk. Bu soruyu da sormak lazım. 2 yıl sonra internet gazetecilerinden kaç kişiye vermeyi düşünüyorsunuz bu hakkı?
Evet.
Bana göre 3-5. Ya da diyelim ki 81 tane olur. Olmaz da yani her yılda bir tane kalmaz da. O zaman her yılda bir tane Aydın Doğan mı yaratacağız? Yani bir tane. Çünkü basın ilan kurumu sonuçta reklam veren bir şirket.
Evet.
Ne kadar çok pastaya verirse o kadar iyi. Yani bence onlar da muhtemelen bunu görecekler ama bir an önce görmeleri için sizin de bilginizin olmasını istiyoruz.
Doğru.
Bu 2 yıl beklemenin belli bütün sayıları tutturuyorsa, bütün şartları tutturuyorsa, bütün basın ilan kurumunun istediği gazetelerin, internet sitelerinin bütün hepsini tutturuyorsa niye 2 yıl bekliyor?
Niye bekliyorsun?
Bir yıl beklesin. Bir yıl beklemeye razıyız yani ama 2 yıl dediğin zaman 2 yıl içinde o erozyona uğruyor
Kesinlikle.
Doğru.
ve o şartları tutamayacak hale geliyor.
Katılıyorum.
Yani burada bir paradoks var. Bunu anlatmaya çalıştık Sayın Genel Müdürümüze. Bence sizin de bir bu konuda bir görüşme, yani size konu muhakkak gelecektir. Çünkü bu konu yavaş yavaş büyüyerek geliyor.
Geliyor arkadaşlar.
Şu anda bir buzdağının çok görünen yüzü var ama altta gerçekten arkadaşlarımız büyük sıkıntı halinde. Teknik olarak imkansız çünkü. Yani bir de bir ilde niye birer tane? Diyelim 81 çıkmaz kalmaz da 2 yıl sonra. Niye bir tane bırakıyoruz da 3-4 tane değil? Yani bu sefer rekabete aykırı zaten yani.
Efendim, Sayın Başkanım, beklemede olan zaten Anadolu'daki sitelerin toplam sayısı şu an 20.
Bakın yani 2 yıl sonra bile 20 tane sadece vereceğiz. Yani bu eşyanın tabiatına aykırı.
20. Yani Anadolu'dakilerin bekleme süresi 20. Şimdi asgari ücret ortada, sigorta ücret, gelirler ortada. Şöyle bir tezat var Sayın Başkanım. Biz bu işi yalnızca gazeteciler yapsın istiyoruz, söylüyor Genel Müdürümüz. Çok doğru bir söylem. Yani petrolcü, inşaatçı, müteahhit gazeteci olmasın, medya patronu olmasın. Ama söylemle eylem çok farklı. Bu şartlarda gazetecinin 8 kişiyi 3. bölge için, Trabzon için o ekonomik şartlarda idare edebilmesi mümkün değil ki.
Mümkün değil.
Yani ve özellikle gazetelerin tehditleri sonrasında meclisten geçirebilmek için kendi beyanıdır. İnternet sitelerini bu şekilde 2 yıl beklemeye soktuğu söyleniyor. Yani bilinçli olarak yalnızca işi internet haberciliği olan siteler Pasifize mi edilecek sürenin sonunda? Ben bugün Türkiye'nin en çok okunan bölgesel haber sitesiyim. Bizim girişlerimizin %90'ı, %90 demeyeyim, büyük bir çoğunluğu Ankara, İstanbul, Trabzon 3. sırada gelir bizde. Ben Karadeniz bölgesinde Hürriyet'le, Milliyet'le beraber mecburen şu anda benim 9 tane çalışanım var.
Kaç çalışanın var Tanju abi?
8 tane işte bir de ben 9. Ama 8 personel gösteriyorsunuz. Trabzon'un hiçbir ekonomisi yok. Yani fabrikası yok, hiçbir ekonomisi yok. 8 personelle asgari ücret çarptığınız zaman bir de şartlar çok ağır. İşte vergi borcunuz olmayacak. Maaşınızı en geç ayın 5'ine kadar yatıracaksınız. Yatırmazsanız düşürüyorsunuz. İşte özel haberler girecek. Yani şartlar da çok ağır. Bu şartlara tamam Allah'a şükürler olsun bir 9 ay geride bıraktık ama diğer taraftan rakiplerinizle beraber büyük bir savaş içerisindesiniz.
Çok ağır.
Şöyle onlar savaşı yaratıyorlar. Çünkü karşınızda 1 milyon liralık bir ekonomik güç var. O 1 milyon lira ekonomik güç her türlü programı satın alıp rakip analizi yapıyor, rakip SEO'su yapıyor, rakip kelimelerini oynuyor. Ekonomik olarak siz kendinizi çevirirken o mücadeleyi de yapamıyorsunuz ve 6 ay önce, bir sene önce kurulmuş internet sitesi sizi 15 yıllık, 16 yıllık bir markayı o kadar çalışanı kötü duruma düşürüyor maalesef.
Bir de artı Sayın Bakanım, bir de
Teşekkür ederim. Sağ ol kardeşim.
skor tamam, skora evet diyoruz ama bir de kalite habercilik de önemli.
Başka bir şey var mı?
Şimdi yani bu tıklama şartı kaliteyi bitirdi sektörde. Bu sefer bir takım
Herkes bot hesaplar üstünden.
artı bir de saçma sapan haber başlıkları
En büyük sıkıntımız o efendim.
Tabii.
bir takım erotik bilmem şeylere girmeye başladı ki sadece reyting alayım diye.
Abidik gubidik şeyler.
Bu sefer sektörde başka bir dezenformasyona yol açıyoruz. Yani bunun biz bütün üyelerimizle beraber de konuşuyoruz. Biz bunun şartlarının tekrar gözden geçirilmesini istiyoruz. Sayın Genel Müdürümüze de bunu izah ettik. Geçen Tanju abiyle beraber gittik. Ona da izah ettik. Yani bence bu şartları tekrar sadece internet siteleri için gözden geçirilsin. Çünkü sene sonunda 2 yıl sonra eğer bu süzgeçten sadece 2 kişi geçiyorsa bunda bir problem var demektir. Bunu deneme yamulma yöntemiyle yapmayalım. En azından şimdiden bir şekilde buna gözden geçirip 2 yıl değil de 1 yıl yapalım. Yani bütün şartlara da ben gene bir şey diyoruz yani hepsine varız. Bütün şartlara varız.
Efendim şöyle diyebilirler başkanım, diyebilirler ki iki personel iki katına çıkar 6 ay al ama Trabzon'da 16 personelin maaşını biz bir ay ödeyemeyiz.
Sadece fabrika mı çalıştırıyoruz?
<laughs>
Yani internet sitesi çalıştırıyoruz sonuçta. Artı bir önerimiz daha oldu Sayın Başkanım. Sizi burada yakalamayacak. Kusura da bakmayın böyle hani sabah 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 bombardıman yapıyoruz Süleyman diyorsun.
Estağfurullah, estağfurullah. Estağfurullah.
Şöyle şimdi bizim mesela 6 kişi Trabzon'da kaç kişi?
Trabzon 8.
8 kişi çalışıyor. Yani bunun 6'sını tamam kadro, hiçbir sıkıntı yok. Ama bunun birini bir ajanstan Hizmet alınca o birine gerek yok zaten. Bir de teknik bir kısmı işte HTML gibi teknik konuları şey ediyor. Birisinin de bir sözleşme yapsın bir şeyle nedir? Teknik internet teknik çalışan bir arkadaşla. Birini de ona saysın istiyoruz.
Evet.
Yani çok aslında atla deve istediğimiz bir şey değil. Yani biz bu şeyleri tekrar gözden geçirmesini istiyoruz. Aslında.